Benim küçük bebeğim kimmiş bakalım? Benim minik tatlı kedim. Hele bu burnu yok mu? Bugünkü dersimiz tamamen kedilerle alakalı. Yaşasın. Güzel. Bana uyar. Bunu uyurken bile yapabilirim. Üstadınızın nasıl çalıştığını izleyin. Daha karanlık bir şey nasıl olur acaba? Siyah gibi mesela. Evet, güzel oldu. Ama daha bitirmedim. Su pis görünmeye başladı. Fena. Ne yapacağız şimdi? Aa, göster kendini. İşte olay bu. Bu düzenek bir harika. Artık su bulanmayacak. Şimdi izle ve şaşırmaya hazır ol. Tabii ne demezsin. Bu palete bütün boyalarımı yerleştirebilirim. Hepsi için yer var. Fırçalarımı da buraya koyuyorum. Gayet güzel. Ve her şeyin bir yeri var. Şimdi gerçek sihir zamanı. Artık her şey ortaya çıkmaya başladı. Ve renk değiştirme zamanı geldiğinde fırçayı durulayıp eski sudan kurtuluyoruz. Şimdi renkler çok daha güzel görünüyor ve fırça resmimi kirli suyla mahvetmiyor. Bak, su her seferinde tertemiz. Güle güle. Bunu her seferinde yapabiliyoruz. Bu resim tuvaleti gibi bir şey. Ve resimden bahsetmişken bence çok güzel oldu.